Merhabalar, sizin için bir şey hatırladım ve size bir söz vermiştim. İşte buraya bir şey yapacaktım. Ne yapacaktım? Ve kanalı kapatmıyorum. Tekrardan kapatmamaya karar verdim. Çünkü izlenmeler çok iyi arkadaşlar. Ve arkadaşlar ne yapacağız dersiniz? Buraya mini bir köy inşa edeceğiz. Köylüleri, her bir köylü doğması üzerine yani küçük bir köy inşa edeceğiz. Yani kendi kasabamızı kurmaya çalışacağız. Şöyle arkadaşlar inşa edelim. Kardeşler diyeceğim ben size. Kardeşler bugün böyle şeyler inşa edeceğiz. İşte böyle bak kardeşler. Kardeşler şöyle inşa edelim. Şöyle inşa edelim kardeşler. Kardeşler içeride yaşadıklarını görmek için böyle pencere açıyorum onlara. Kardeşler. Kardeşler şöyle inşa edelim kardeşler. Kardeşler vallahi güzel oldu biraz. Şöyle tam klasik köylü evi olsun. Biraz tavanı alçak olmasın. Şimdi o kafasına vurar da bir taraflara. Kardeşler şöyle çok güzel bir şey yaptık. Kardeşler vallahi çok güzel inşa ettik. Şöyle bir de meşale koyalım. Kardeşler. Vallahi kardeşler güzel oldu vallahi ya. Böyle güzel bir ev oldu bayağı böyle. Şöyle mesleğinde şöyle beraber yataklar olsun. Biraz camdan uzak dursun tabii canlar. Hep şuraya basıp basıp duruyorum vallahi kardeşler. Kardeşler bayağı bir şey yaptım yani. Ne yaptım? Cam da yapalım. Kardeşler şimdi ben şöyle bir şey yapacağım. Kimse yargılamasın.
Şöyle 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 yatak koyacağım. Arkadaşlar ya bence yani güzel oldu ya. Küçücük alanda bakalım neler yapabileceğiz. Arkadaşlar güzel oldu bayağı. Ne koyalım? Köylü koyacağız tabii. Neyi koyacağız? 1, 2. İki köylüyle bu işi yapacağız. Bir de onlara bir de meslek verelim. Hangi mesleği verelim? Vallahi kardeşler yani hangi mesleği versem ya aklımdan düşünüyorum da en küçük olan mesleği verelim şimdilik. Demirci olsunlar. Biraz kötü koydum ama neyse. Aralarında mesafe olacak. Aşağı düşmesin diye bir şey yapacağım ben, merak etmeyin. Şuraya koymuyorum, aşağıya düşerler birbirlerini ittirip. Kardeşler ben ekmeği vermeye başlıyorum. Hadi artık birbirlerini ne yaparlarsa yapsınlar. Alın ekmeği. Hadi. Kardeş hadi. Kardeş sen de al. Kardeşler almıyor ekmeği ha. Kardeş hadi. Kardeş. Kardeş bak. Bak ne güzel bak. Ne güzel kız bak. Beğendin mi? Oo, abo, biz bunu çekmeyelim bak. Biz bunu çekmeyelim kardeşler. Çekmeyelim biz bunu. Çekmeyelim biz bunu. Ayıp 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 ayıp. Kardeşler güneşe ne olmuş ya, böyle bulut bulut yok. Aa çocuk olmuş kardeşler. Dur, yanında bir tane daha. La dur. La dur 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 sakin. Allah Allah. Olmuyor. Bir şey denedim de. Oo ne oluyor la? Ula anam babama oo, sen izleme, sen izleme. Seni ben eve götürüyorum, sen iç iç. Sen burada dur. Yok biz izlemeyelim. Ne oldu ya? Bir tane daha işçi doğdu. Aa kedileri oldu. Kardeş. Kardeş. Miaucuk kardeş. Miau. Miau. Miau kardeş. Ay, da. Bura çok riskli. Kardeş dur. Kardeş arkadaşlar kapatmaya karar verdim artık bu. Bugünden sonra bura kapalıdır. Burayı hükümet olarak kapattım ben burayı. No kardeş no. No kardeş. Bir ada olabiliriz ama bu ada her zaman çok güzeldir.
Bu sadece 10 bölüm olacaktır kardeşler. 10 bölüm olduktan sonra 10 bölümden sonra bitecektir. Boşluk Büyük Köyü. Evet, köyümüzün adı Boşluk Büyük Köyü. Bir dakika ne yazarım? Boşluk Büyük Köyü. Bir dahakine denizde çekeceğim herhalde. Aa, spoiler verdik ama. Zaten kimse izlemiyor yani. Çok da izliyorsanız buraya kadar yazın bence. Ştayr, Ştayr. Belediye kapatıyor burayı. Olmaz. Ben sizin cumhurbaşkanınızım. Bak beni dinleyin. Ben sizin cumhurbaşkanınızım. Bak bir tane daha çocuk yaptılar. Boşluk Büyük. Büyük Boşluk Köyü. Evet, 3 tanesiniz artık. 3 kişisini 3 kişi olarak yaşayacaksınız hayatınızı. Evet, 3 kişi olarak yaşadığınızdan dolayı herkese bir ekmek vermeyeyim de size ışıklandırayım. Şöyle ben size çok güzel bir ışık yapayım. Şöyle belediyemiz ışık. Hayırlı olsun belediyemizin ilk ışığı. Huhu! Alkış alkış. Şimdi koyuyorum feneri. Oh my god. Woohoo! Belediyemizin ilk ışığı. Diğer taraflar karanlık kalsın da akşamları pek bir yerlere gitmeyin. Belediyemiz yol da yapacak. Şimdilik yol yapamıyorum. Siz çocuk yapmak işindesiniz. Nüfus yükselsin, ondan sonra ben size yol yapacağım. Direk yaptım ki direkleri fark edin. Yolunuzu bulun bak direklerden. Evet, belediyemizin ilk yaratığı. Bunun nereden geldiğini bilmiyorum. Artık sizin evcil hayvanınız olur herhalde. Kedi burada. Kedi. Pisi, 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 pisi. Hadi pisi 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 gel bakalım. Pisi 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 pisi. Hadi gel pisi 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 pisi. Çok severim pisi pisileri ama çok çok severim pisi pisileri. Hadi gel pisi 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 gel bakalım. Pisi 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 pisi. Hadi çok severim pisi pisileri. Hadi gel bakalım pisi pisi pisi. Gel çok severim pisi pisi gitme pisi pisi. Ah pisiler. Bunu shorts'a yükleyeceğim. Akşam oluyor ha, eve gidin. Kardeşler eve gidin, akşam oluyor. Şöyle akşam olduğunu uyarısını vermek için çan koyacağım size.
Köylü koymak yasak, o yüzden köylü kaldırıyorum. Köylü koymak yasak olduğundan dolayı. Akşam olduğunu uyan. Lan. Hayda. Hadi eve hadi. Bak belediye çalışıyor. Stop. Canı durmuyor herhalde. Şşt eve. Ya tamam iş bitti artık, bitti hadi. Tamam iş bitti. Tamam. Aa, su kaynağını nereden bulacağız? E bunlar susuz kalır. La arkadaş eve gidin bak. Ne oluyor lan? Ne yapıyorsunuz siz? Tamam bakmıyorum hadi. Tamam arkadaş. Çocuklar var, eve gidemezler. La hadi. Bak beni çıldırtmayın. İzlemiyorum hadi. Ben çocuklara masal okuyacağım. Evet çocuklar, size masal okuyacağım. İyi dinleyin beni şimdi. Çocuklar bir gün Carrefour var içerisinde karpuzu kesmişler bir gün. Carrefour var içerisinde, işte Carrefour var içerisinde bir meşale varmış. Meşale demiş ki ya ben niye karpuz olmuyorum? Neden ben karpuz olmuyorum kardeş demiş. O da demiş ki la karpuzu ne yapacaksın? Niye karpuz demiş ki niye ben niye karpuz olacağım? Demiş sonra demiş ki la karpuz olmak istiyorum karpuz. Karpuz yeşil, içi kırmızı, çekirdekleri var. Ne güzel karpuz olmak istiyorum karpuz demiş. Ve siz uyumuşsunuz. Eyvah. Paralı asker tutmalıyım. Evet, paralı asker tutmak için golem. Hayırlı olsun golem. Bir. Belediye iyi çalışmadığından dolayı şu anda yeni açılan bir belediye olduğumuzdan dolayı. Boşluk belediyesi olduğumuzdan dolayı daha adımız bile yok. Şu anlık bir tane sadece tutabildik.
Arkadaşım içeri gider misin? Hadi. Bak bak çocuklar seni ağlıyor. Aa, baba nerede, babam nerede benim diye. Bak kedi de eve gidiyor. Bak eve git artık. Bak eve git. Uykusuz kaldın. Tamam işmiş yok anası. Ben iş vermeyeceğim bir daha bak sana. Bak işten çıkart. Bak işten çıkarttım. Vallahi eve git. Buradan mı gideceksin? Git. Git git git. Hani işlerini yapıyorlar ya, işlerini yaptıklarından dolayı buradan bir tane daha kapı açacağız ona. Sen de eve gir. Bir tane golem spamladım. Bunda da bir şey olmaz. Tamam ya, belediye şu an biraz harcamış yapmış olsa bile şunları satarak para kazanabiliriz. Oh. 2 TL. 4 TL, 5 TL, 1 TL, 9 TL. Çok güzel, çok güzel para kazandık. Kapıyı kapatalım. Belediye olarak çok iyi iş çıkardık. Bu galiba bir tane daha ev yapmalıyım. Sabahleyin muhteşem bir manzarayla karşılaşacaklar. Çünkü onlara ikinci ev yapıyorum. Buraya bu yüzden öyle güneş yapmadım. Ama bu seferki ev biraz daha büyük olacak herhalde. Aynı ev oldu ama aynı eşitlikte oldu. Aman aynı eşitlikte olsun. Ne yapacaklar koskocaman evi? Bir kapı. İki kapı. Yine geldim. Hadi adamım. Ben çok iyi bir adamım. Ben çok seviyorum herkesi. Neden bilmiyorum. Bu şarkıyı söylediğimi bilmiyorum. Çünkü ben çok iyi bir insanım. Ben belediye başkanı, muhtar adayıyım. Bakalım muhtarlığı kazanabilecek miyim ilerideki seçimde? Allah Allah. Allah Allah. Aklıma bir şey geldi şimdi bak. Ne olacak şimdi? Yemin ederim ki, yemin ederim ki. Yemin ederim. Aa, aklıma çok. Acaba ondan dolayı bir şey olur mu ya?
Ah, bir aklıma saat geldi. Buraları böyle yapıyorum. Çünkü daha şekil yani, daha bir artistik dursun diye, anladın mı? Böyle bir artistik olunca böyle bir şey oluyor kardeşim, anladın mı? Şöyle bak, geniş oldu. Daha böyle bir geniş, daha ferah. Daha şöyle şöyle kapılara şöyle iki tane yatak sıkıştırırsak. Oo! Yeni mesleği de seçelim. Şöyle yeni mesleklerini seçelim onların. Bu seferki mesleği. Abi buraya kültürlü insan lazım. Kültür. Böyle buraya kültürlü insan lazım. Buraya okumuş bir adam lazım. Buraya okumuş. Kültür seviyesi yüksek. Şöyle kültürleri seviyeleri ha. Öldürelim hemen. Şimdi arkadaşlar sabah yapıyorum. Allah Allah. Aa, benim akıl gitti ya. Uyanın artık, sabah oldu. Şöyle yemeğinizi verelim. Oo, çocuklar hoş geldiniz. Pardon, pardon. Pardon, çok özür dilerim. Akşam yemeğini vereceğim. Sabah yemeğini. Şöyle ekmeği atıyorum ben. Şöyle ekmeği atıyorum, artık biri ekmeği alır. Aa çocuklar. Yine evi merak ettiniz. Babanız ananız yine bir şeyler yapıyor ama ben görmezden geleceğim bu sefer. Çok güzel olmuş değil mi? Böyle bir daha bir artistik olmuş. Çok eğleniyorsunuz değil mi çocuklar? Mutlu oldunuz değil mi Allah belaları? Aa, yeni çocuk hoş geldin. Bunlara at koymalıyız. Aa yine. Aa. Artık 5 kişisiniz çocuklar. Pardon, sayınızı saymışım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. 7 yeni kişi aranıza katıldı. İlk doğan hanginizdi acaba, ben unuttum. Ona at koymayı unuttuk.
Neyse artık mesleklerinize göre, yaptığınız hareketlere göre ben size ad koyarım. Ekmekler de burada kalmasın artık ha. Alın. Ah. Bütün ekmekleri al. Oh. Tamam, yine çocuk yapabilirsiniz. Sıkıntı yok. Çok birbirinizi sevdiniz herhalde. Anneniz babanız birbirinize çok aşık yani. Birbirlerinize çok aşıklar. Çocuklar kapıları kapatalım. Aa, yeni kişi mi doğdu lan? Yok, doğmamış. Olmadı mı? Hadi işin başına. 8 kişi geçtiniz mi? Vallahi çocuk köyü oldu bura. İki ebeveyn. Sayamıyorum artık sayılarınızı. E ilk büyüyen artık ilk adını alır. Size at koyacağım. Ondan sonra size at koyacağım. Bu da köyün kedisi. Neyse ben bir şey daha yapayım. Şöyle ne eksik dedim? Tabii ki ne eksik? Gölümüz eksik. Şöyle gölümüz olmasın mı? Hangi balık olsun? Somon mu, moron mu? Somon mu, moron mu? Somon, somon daha kaliteli. Moronları yakalaması zor yani. Somonu hemen yakalarlar da. Şöyle kaliteli taş bak. Bu iyiliğimi unutmayın. Yine orada bir şeyler oluyor. Şöyle bir aşkımız olmadı. Şöyle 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 şöyle. Oh oh oh. Ah, ah. Evet kardeşler, şöyle hemen yapıyorum. Kardeşler, videolarım kaliteli mi? Yorumlara yazın lütfen ya. Lütfen.
Şimdi yorum videoları kalitesiz yazacaklar kesin. Aa. Havuz şimdilik çalışmada. Ama ileriki seviyelerde çalışmadan çıkacağız efendim. Ve size havuz yapacağım. Değil mi? Aa. Bakayım düşerler mi? Evet, düşerler. Evet, evet. Çocuklar ilk kez balıkla tanıştı. <laughs> Aa, yeni kedi. Eskisi bu. Aa, 3 tane kedi. Aa, yine çocuk. Neyse arkadaşlar, şimdilik köyümüz bu kadardı. Görüşmek üzere, bay bay. Uçak geçiyor.